Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza, evimize, mutfağımıza, Milan gazımızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne olup ne yapıyorsunuz, nasılsınız kıymetli bacılarım, kardeşlerim? Allah'ım sağlığınızı, iyiliğinizi, sıhhatinizi versin. Cemil cümleye dertler verip dermanlar aratmasın arkadaşlar. Rafet ne iş görüyor diye soracak olursanız, değerli takipçilerim, arkadaşlarım, biliyorsunuz geçen e, tavuk göğsüne aldıydım arkadaşlar. Şöyle suya tutayım da. Ondan sonra sulu yumurta pişireceğim arkadaşlar. Yemek olarak bu onda sulu yumurta pişireceğim. Ne oluyor? Bunu küçük küçük bir doğrayayım şöyle. Bizim köyümüzün genel olarak düğünlerinde, mevlütlerde, davetlerde, ondan sonra arkadaşlar özel bir günlerde, ondan sonra atıyorum ee, sevgili takipçilerim, pakırımın içine de doğrayayım şöyle, şu tabağı da şuraya koyun. Ee, özel günlerde dediğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi diyorum e, mesela eve misafir mi gelecek bugün? E, yemekli misafir. Bizim köyde bu sulu yumurta meşhur. Cenazelerde meşhur. Düğünlerde eski ebemden dedemden gelerek e, düğünlerde e, kına pilavlarını pişerdi evvel arkadaşlar. Kına pilavlarının yanında bu yemek giderdi, sulu yumurta. Kırmızı etinin daha güzel olur bu arkadaşlar. Benim tavuk etim vardı. Tavuk etiyle pişiriyorum. Ondan sonra tavuk etiyle de pişer bu. Kırmızı etine de pişer. Ama e, arkadaşlar evvel düğünler bir hafta olurdu. Oğlan evlerinde bu pişer, bir hafta pişerdi bu sulu yumurta, kote, pakla, çorba, go pakla, ak pakla derken bunlar evvel düğünlerde pişerdi. Ee, çarşamba günü öğlenleyin de kız evine gidilirdi kına yakmaya. Kız evine gidilince arkadaşlar, kız evine gidilince orada da bir şey pişerdi işte bu yemekler. Oğlan evinden gelen, kız evinden gelen e, misafirleri aşçılar doyururdu. Sura serilirdi, kına pilavı pişerdi. İnce o yok, bu yok. Hinci samanlıklar saray, her şeyler kolay.
Evvel kazanlar kurulurdu, yağını pişerdi, kote pişerdi, sulu yumurta pişerdi, pakıllarla yemekleri şura aşçılar pişirirdi, kordu. Evvel oğlan evi ah, aşçı bulacak kız evine, kız evinde yemek pişecek. Ondan sonra habeye kaynana oğlanın anası öteberi kordu. Evvel dokuma habeler vardı. Kına kordu. Ondan sonra bulgur, yağ, tuz. Öyle kız evinde yemek pişecek. Bu habe gidecek kız evine. Onlar konurdu. Hinci ne var? Poşetine koyuyorlar. Alışveriş yaptılar mı? Götürüp eve biri veriyorlar. Tamam, habe götürme yok. Evvel nasıl iyiydi. Şerbet ne içilirdi. Ondan sonra arkadaşlar şerbet içilirdi. Kız evinde oğlan evi kız evine gelirdi. Şerbet içilirdi. Kına pilavları, suralar serilirdi. Şakırdı, kuve çıkardı. Nasıl tatlı giderdi. Anam şuna azıcık bir kopakla koy, azıcık da üstüne bir yoğurt dökün hele. Bacılar diye dillerdi. Evvelki işler nerede, hincikiler nerede? Arkadaşlar hincikilere ne var? Hincikilere ne var? Bu sulu yumurtayı nasıl pişirecek diye soracak olursanız, lahon birinden koyuyor, birine geçiyor arkadaşlar. Evvelki işler geldi aklıma. Bu eti böyle güzelce, kırmızı etinin de pişer, göğsünün de pişer. Bu, bunu güzelce böyle kup kup doğradık mı arkadaşlar? Bunu e, yağ dökmeden güzelce suyu çıkana kadar kavururum ben. Suyu çıktı mı, çekildi mi, ondan sonra yağsını dökerim. Yağsıyla kavruldu mu, su dökerim üstüne. Suyuyla durdu mu yumurtayı da ayrı tavada pişiririm. İştiya çıkardım dört tane dolaptan. Ondan sonra yüzüne salçasını iden, biberini atan, tuzunu atan derken bu bizim genelek e, yöresel yemeklerimizden birincisi bu. İkincisi yani, üçüncüsü kote, çorba, pakla. Ondan sonra bunlar meşhur yemeklerimiz düğünlerde, mevlütlerde, özel günlerde. Rahmetlik, hep bu rahmet anıyorum. Allah'ım kanı kanı rahmet eylesin de. Ee, Fadime Ana bacım vardı. Neşet'in karısı diller. Onun da bitecek kıza havana var. O da Ankara'ya gelin gidecek. Yemek pişirelim dedi.
Kızlar dedi kına pilavsız mı gider dedi, bir kızsın dedi annesi. Fadime ana bacım havan ablamam. Anne dedi gerek yok dedi, kıymalı yaptıralım dedi ya Fadime ana bacım durur mu? Yo dedi, şuradan aşıra bacıya varayım da dedi. O da rahmetlik oldu, o da rahmetlik oldu. Aşire annemi aldı. Aşıra ba dedi, ey Fadime ana komşum ne diyorsun anam dedi. Havanamın dedi düğünü var dedi, pilavını pişir dedi, kına pilavını dedi. O da pişirelim Fadime ana mı dedi. Ondan sonra dedi, ne pişecek dedi, aynı dedi. Sulu yumurta, kote, pakla dedi. Düğün yemeği dedi, ondan sonra dedi. Dersin şöyle, bunu da doğrayayım da kavrulsun. Yenir. Adamlar gelecek değil ha. Ondan sonra dedi, Ankara'dan misafirler gelecek, kınası olacak koyda dedi. Ha pilavını pişir dedi. Akşamdan orada yattık, kotesini diyorduk. Ondan sonra tuttuk. Yemeklerini hazırladık sabahına kına. Kına pilavını pişirdik. Ondan sonra sofralarını serdik. Ankara'dan gelenlerin betine gidiyor. Nasıl güzel yemeklermiş bunlar. Bizim oralarda kıymalı olur. Ondan sonra etli ekmek olur diyeyim. Ondan sonra rahmetlik aşirenemle pişirdik. Yani ondan belledim. Ben de bilmezdim sulu yumurtayı da. Ondan sonra ondan belledim. Arkadaşlar şöyle koydum Milan gazımın üstüne bunu. Milan gazımı da açayım. Tuzunu da atayım şöyle. Tuzunu da atayım şöyle, aşağıdan komşular çağırıyor. Tuzunu da attım. Pakırımın ağzını da örteyim arkadaşlar. Ondan sonra bu kavrulur. Kavrulduktan sonra görüşelim değerli dostlarım. Etim kavruluyor arkadaşlar. Şimdi yumurta pişireceğim. Tavama yağı dokuyum. Ondan sonra arkadaşlar yumurtayı pişireyim. Etim kavruluyor. Şurada dört tane yumurtayı kırayım şöyle. Sevgili takipçilerim. Rafet kardeşiniz bu önde. Suda pişmiş yumurta. Hani diyor ya, suda pişmiş misiri tuzlayıp yiyeceksin. Mısırı kuruttun, ambarda duruttun. Deden çarık giyerdi, eski günleri unuttun mu diye atalarımız hani diyor ha. Arkadaşlar.
Yumurtaya tuz attım da sıçramasın. Şimdi yumurtamı iyicene şöyle tuzluca çarpalayacağım arkadaşlar. Buna çok yumurta kırdınız mı kabarır suyun içinde. Buna çok yumurta kırmayacaksınız. beş altı tane. Eviniz diye kalabalığa göre. Şöyle ıcık şişireceğiniz arkadaşlar. Kavruluyor. Bak nasıl suyu çıkıyor, gördünüz mü? Hı. Niye çalışıyorum? Yemeyeceğim mi? Dünyanın malı dünyada kalır. Yiyin malınızı, işinize bakın arkadaşlar. Çalışıyorsunuz. İyice çarpalayayım da kabarsın. Yumurtam şöyle kabarmayınca olur mu arkadaşlar? Kabaracak, iyi bir kabarsın şöyle, ondan sonra didelenecek. Kabarmayınca olmaz. Kabarsın şöyle ilahiyle. Şimdi bunu küçük küçük küp şeker gibi kıyacağım. Kıydım mı şunun içine su dökeceğim ince arkadaşlar. Ee, yağsını dökeyim, kavrulsun yağsıyla. Heh, şöyle yumurtam pişsin, dideleyeyim dideleyeyim. Kıyılacak çatalıyla, kaşığıyla, çatalıyla ne denk gelirse kıyacağım bunu. İyice şöyle pişsin ilahiyle bir güzel olsun. Kırmızı cancı pişiririm ben bunu. Ne pişecek kunde kunde? İşten geldin kopuyorsun pakara kucaklamaya. Kaşığıyla ben bunu bir şöyle küçük küçük kıyacağım arkadaşlar şöyle.
Burguş bacım da iyi pişirir bunu. Ramazan Bozlan pilav pişirdiğinde gördüydüm. Başkanın orada iyi pişiriyor sulu yumurtayı vallahi. Koy yumurtası olacak diyor. Kıpkırmızı olur diyor. Koy yumurtası olmasa ne olacak Avurguş bacı diyorum. Yo yo olacak diyor. Oysa bizim koyun eskisi sisteminden bunlar. Eski düğünlerine bir hafta olur deyince can isteyen pazartesi dikiyor, can isteyen cumartesi dikiyor. Evvel bir hafta olurdu düğün, iyi canezim olurdu. Yedi sekiz gün çalgı çalardı. Nasıl düğünler olurdu evvel valla. Yağlama dağılırdı. İki şeker iki bisküvit. Mahallelere salarlardı, kahvelere salarlardı. Davetiye yoktu, kağıt yoktu. İnce internetten davetiye biyanıyorlar. Ondan sonra şeyi biyanıyorlar, nikah şekeri. Ondan sonra resim çekilmeye gidiyorlar. Resim bozları vermeye. Hinci o yok, bu yok. Yağlama dağıtılırlardı evlere. Ee, şey olmayan, parası olmayan kızlar neyi götürdü mü kızlara yemeni verirlerdi. Oğlanlar götürdü mü oğlanlara yumurta verirlerdi. Yumurta oğlan evine giderdi. Para yağlama dağıtanda kalırdı. Kahvelere götürürlerdi. İki şeker, iki de ülker püsküvitleri evvel. Püsküvitler vardı evvelki hinci ülker püsküvitler. Arkadaşlar petübe püsküvitleri. Onları kese kağıtlarına kollardı, külah yaparlardı. Ben küçüğüm iyi hatırlıyorum. Burada birinin düğününe gittim. Çocuk işte, çocuk aklı. Heh, azıcık su serpeleyeyim de kabarmasın. Heh. Ben böyle ederim arkadaşlar. Soğuk serpeledin kabarmaz. Konusum da kavruldu. Gördünüz mü? Yağsını dökeyim inci bir içine. Hı. Şimdi bu kavruldu mu güzelce şöyle. Arkadaşlar. Şimdi bu kavrulsun şöyle yağ azıcık çevrilsin. Ondan sonra su ilave edeceğim. Suyu getireyim. E, sosunu ne yaparken görüşelim. Arkadaşlar şöyle suyumu da getirdim. Konusum da kavruldu. Ha şöyle e, ilahiyle bir. Suyunu çok dökmeyeceğim. Çok döktün mü? Şey olur.
beş dakika kaynasın, yumurtasını atacağım arkadaşlar şöyle. Şunu da doldurayım, sobamın üstüne koyayım. O kaynasın öyle suyuyla. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet dostlarım, inci bunu kaynadı. Atayım, inci sos yapacağım. Bakın şöyle. Yüzüne sosunu da yaptım mı? Tamam. Şimdi yağsını yakacağım bunun. Salçalı sos yapacağım. Sulu yumurta deyip geçmen vallahi zahmetli. Arkadaşlar, zahmetine katlanırsan iyi. Fazla yağsı şey etmesin bunun, salçası kara olur. Azıcık daha atayım salça. Heh. Salçam iyi, biber domates salçası. Gördünüz mü, böyle yapılacak işte. Salçanın kokusu çıkana kadar kavrulsun da. Yağınız ılıdı mı katacağınız arkadaşlar, öyle yandı mı salça kararır, kötü olur. Kırmızıca yüzünde kına gibi dursun. İnce takipçilerim. Şöyle bir karıştırayım. Gördünüz mü yumurtalar nasıl kabarıyor bakın. Buna çaydanlıktan azıcık su dokuyayım tavama. Geliyorum arkadaşlar. Heh. Tamam. Gördünüz mü?
Alın size sulu yumurta. Sulu yumurtayı da pişirdik sizlere arkadaşlar. Tabağa koy gösteririm ince size. Tuzunu, biberini, şeyini, her şeysini attım. Bakın kırmızıca olur bu. Salça yüzüne nasıl çıktı gördünüz mü? Sevgili takipçilerim. İyice kaynasın. Fazla kaynatmayacağım. Şöyle bir salçası kendine karışsın. Ha, söndürüyorum ince, tamam. Zaten hepsi pişkin. Bakın bir şöyle arkadaşlar. Kırmızıca bir size sulu yumurta koyayım da bir. Ha. Gördünüz mü? Şöyle sunumluğunda göstereyim size. Bakın. Duman üstü sulu yumurta gördünüz mü dostlarım? Rafet kardeşiniz bu önde sulu yumurta pişirdi. Ha, şuraya koyayım. Şunu şöyle kaldırayım. Tuzumu yerine koyayım. Ağzını örteyim sulu yumurtamın. Ha. Milan gazımın üstünde iyicenizim dursun. Şunu şuraya koyayım. Şu şurada kalsın. Ha. Böylece arkadaşlar gördünüz mü Rafet kardeşiniz bu sulu yumurtayı da pişirdi. Onu da yaptı. Neyse değerli izleyicilerim, arkadaşlarım, bugünlük videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek, buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Rafet'in Hayatı YouTube kanalında abone olup da beğeniler yapmayı unutmayalım. Rafet kardeşinizin kanalında kalın. Allah'ıma emanet olun. Rafet kardeşinizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür şükranlarımı sunuyorum. seksen bir illere selamlarımı gönderiyorum. Allah'ıma emanet olun. Haydi kalın sağlıcakla kalın arkadaşlar. Çok sıcak terledim, zobam da yanıyor. Niye kolu kısayla duruyor, duruyor diye soracak olursanız dışa kar içeri dar diyenin hesabı. Arkadaşlar yemeğimi pişirdim. Milangazın başında uzun kollu durulmuyor. Sıcak oluyor. Sulu yumurtamı da pişirdim. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Yanına bir de turşu çıkarırız, bir salata ederik. Ondan sonra bugünlük de böyle olsun. Allah'ıma emanet olun. Görüşmek buluşmak üzere.